Fenerbahçe için Talisca'nın yerine on numara oynayabilecek Marco Asensio gündemi var, ancak İspanyol oyuncu çok net. İngiltere, İtalya ve İspanya'da bir takım bulamazsa Almanya ve Fransa'dan gelmesi muhtemel tekliflerle beraber Sarı lacivertlilerin teklifini de değerlendirecek. Sürekli yakın haberleri var ama Asensio'ya şu anda Inter ve A C Milan'ın yanı sıra Villarreal'den de bir teklif var. Ancak üç takımın da sarı lacivertlilerin teklif ettiği dokuz milyon euroya yaklaşma ihtimali yok. Fenerbahçe'nin umudu bu. Bu yüzden de sosyal medyada yönetime yakın hesaplara sürekli yakın şeklinde haberler yaptırılıyor. yüz yetmiş beş milyon euroluk Rafael Leao Hakan Çalhanoğlu'nun Inter'de kazandığı maaş altı beş milyon euro. O da bonservis ödenmediği, A C Milan'dan alındığı için verilen bir rakam. A C Milan'a yeni imza atan Luka Modric yıllık altı milyon euro kazanacak. Fenerbahçe'nin Asensio'ya teklif ettiği rakamın yüzde otuz daha düşüğü. Zaten Milan'da bu rakamı diğer kazanan isim ise yüz yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma maddesi bulunan Rafael Leao. Para derse kesinlikle Fenerbahçe. Villarreal'de ise durum daha vahim. La Liga ekibinde en yüksek maaş alan oyuncu üç nokta altı milyon euro ile yüz milyon euroluk serbest kalma maddesi olan Gerard Moreno. Asensio'ya Fenerbahçe'nin teklif ettiği rakamın üçte birini alıyor. Asensio para derse Fenerbahçe'yi tercih edecek. Evimi özledim dersen Villarreal'e dönecek. Ya da son üç yılda iki kez final oynayan Inter'le Şampiyonlar Ligi'nin zirvesini kovalayacak.